Evet, Batman'a pamuk şeker makinemiz hayırlara vesile olsun inşallah. Burada Elazığ'dan gelen abilerim var ki onlara hazır hem kendi makinelerinde hem Batman'ın makinesinde eğitim verelim ki bir taşla iki kuş vuralım. Isıtıcıyı açıyoruz. Isı ayarı arkadaş tam altmış civarı iyidir. Hepsini söyleyeceğim. Ee, abim videonun başında te, bir iki defa sordum. Kaç derece? Şimdi canlı gör. Bu videoları atacağım sana inşallah. Evet, hazır mı diye kontrol ediyoruz. Çok önemli. Şuraya geçelim, sıkıntı yok.
Dur tabii.
Evet. Hoş geldin abi sen de. Video çekiyoruz. Hatıra hem de eğitim videosu. İnsanlara geri atıyorum ki eğitimi tekrar bir daha baksın diye.
Evet.
Evet. Ara sıra kontrol etmek çok önemli. Hazır mı diye. Bak.
Hmm.
Hemen bir saniye, sen heyecan yapma.
Olmadı bir daha.
Evet. Dur.
Bak olmadı bir daha.
Yok. Ee, hepsini söyleyeceğim, merak etme. Sana sana şuradan bir leğen ver de içine pamuk şekerleri at- atalım. Komşulara vermek için. Dur.
He.
Heh. Getir getir getir.
Ben sana leğeni ver, al leğeni ver.
Arkadaş getir herhangi birini.
Al.
Sana zahmet getir. Herhangi birini getir.
Kaldır.
Getir arkadaş, şuraya yere koy ver.
Yere koy.
Koy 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 koy. Heh. Arkadaş çubuğu fazla henüz yapmayacağız sen. Çubuğu fazla avuçlayacağız. Şöyle geleceğiz. Bir iki defa çevirip karşıya zıplayacağız. Kaldıracağız şöyle, dur. Heh, bir saniye. Üstüne düz yatacağız. Böyle olduğu zaman. Böyle oldu dedim. E, pamuk şekeri ben kopardım yani yanlışlıkla. Şuradan şöyle. Hepsini söyleyeceğim inşallah, merak etme. Biz biraz boyayı fazla atmışız. Boyayı fazla attığın zaman curuf, pislik, böyle tane tane şekerler çok çıkar.
Hmm.
Ee, boyayı azaltacaksın. Biz yıllardır boyalı şeker yapmıyoruz.
Al bakalım.
Görmüşsündür videolarda. Hep beyaz.
Evet, beyaz. Evet.
Yıllardır yapmadığımızdan dolayı elimizin ayarı kaçmış. Boyayı fazla atmışız.
Evet. Çok önemli.
Karşıya varıyoruz. Şöyle çeviriyoruz arkadaş. Evet. Boyayı fazla atarsan ahanda böyle içinde tane tane e, koyu şekerler olur.
He. Onu atmayacağım.
Evet. Devam ediyoruz. Şöyle çubuğu fazla avuçlayalım. Fazla, biraz daha fazla avuçla. kırk beş dereceye, kırk beş demek yamuk tutmak. E, sen elini getir buraya.
Böyle.
Çevir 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 çevir. Olmaz, çevir.
Çevir. Ha, ha böyle çevir.
Olmaz, çevir. Çevir çevir çevir. Hah.
Çevir. Geç karşıya. Çevir.
Çevir arkadaş, olmaz. Sen bak elin çok ham. Çevir, olmaz. Öyle olmaz.
Böyle böyle böyle.
Çabuk hızlı çevir.
Çevir çevir çevir.
Çevir, at çöpü.
Bak böyle alacaksın ya bak bir, bir tur çevir karşıya git.
Ee, önce ona eğitim verelim. Dur sen, evet tamam. Bir iki defa çevir çevir.
Şöyle.
Koparma, kafaya vurdurma. Şöyle. Ha, çevir abi. Ha. Çevir abi, çevir. Ha.
Aynen. Ondan sonra bir, bir daha.
At çöpü. Sıyır ver. Bekle, henüz değil.
Bir daha.
Bekleyecektim. Beni dinlemiyorsun. Heh. Şöyle. Çevir çevir çevir, olmaz. Bu elin hamlığı gitmesi için evde kanepeye otur. Ee, boş çubukla çevirme etraf.
Valla bu iş benim işim olsun. Ver bana çubuk.
Değil mi? Geç. Geç bakalım.
Ha, ha sen işin zaten.
Geç inşallah.
Sen yola girdin sen işin.
Evet.
Ha, al.
Sen ver onu, o ayarlar ya.
Al.
Sen ver onu.
Ha.
Heh.
Ha.
Heh.
Karıştırdım.
Evet.
Hop, öyle değil işte. Öyle değil.
Çevirmiyorsun ama süpürüyorsun sen.
Ya su çekiyor.
Bak ve ben devam edeyim ver. Bak, üstüne düz yat. Şunları bir al. Sonra şuraya vurdur, ezdir hafif. Bak.
Abi sonra da bunun içine şey dökük yine.
Bak. Bak.
Değil mi abi?
Nasıl anlamadım abi?
Mesela Hasan yapıyor ya.
Evet.
İçine, içine boş bırakmıyor.
Boş bırakmayacaksın. En önemlisi o zaten. Tut bir. Çubuğu fazla avuçla. Bekle.
Böyle biraz çapraz yapıyor.
Yamuk gir. Çevir çevir. Her tarafını öpüştür. Çevir arkadaş, söz dinle.
Çevir.
Çevir arkadaş. Ben sana git demedim.
Çevir. Karşıya git.
Arkadaş söz dinlemediğin için bak kopuyor bak. Üstüne düz yat. Ben bu işi yaparım. Bu işi benim işim dedim bak yapamadın. Niye? Ee, bir dinle bakalım bir önce. Bekle. Henüz bekle inşallah. Ee, tut fazla avuçla. Yamuk gir arkadaş. Şöyle yamuk gir.
Böyle.
Evet evet. Şey, arkadaş şöyle bana şekil versene. Çevir bir kere çevir. Bir şey yapmayacaksın.
Çevir.
Çevir. Çevir.
Çevir. Hiçbir şey yapma.
Çevir arkadaş.
Ha, ondan sonra çevir.
Bekle. Çevirme. Çevirme.
Çevir.
Düz tut. Arkadaş sallama. Ha? Düz tut. At çöpü. At çöpü. At çöpü. Aç sıyır. Çabuk sıyır. Bekle. Hayır. Yamuk gir biraz daha. Biraz daha yamuk gir. Her tarafını değdir. Çevir çevir çevir. Dur. Çevirme artık. Çevirme. Çevirme. Şimdi çevir arkadaş. Hah. Aç.
Ağrı ağrıdan sonra çevir.
Aç çöpü. Hah. Bekle arkadaş. Dur.
Dur dur.
Kesme. Çok hızlı giriyorsun. O koparır. Çevir çevir bir kere bir defa. Tamam. Çevir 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 arkadaş. Sen üşüdün mü, sallanıp duruyorsun ya. Niye sallanıyorsun sen?
Ayağım dondu.
<laughs> Havalar soğudu.
Dur.
Vallahi soğudu değil mi havalar?
Çevir. Çevir.
Heh. Hayır, oraya girirsen orada yapış, yapıştırırsın, olmaz. Çevir çevir. Olmaz arkadaş, çevir.
Tabii canım.
Heh. Olmaz. Üst üste getirdim bak. At çöpü. Hele, hele bir at. Onu sana dedim.
Baba.
Bekle. Bekle.
Böyle bir şey yok ya.
Hafif yamuk gir. Çevir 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 çevir.
Bak sen ne dersen onu yap. Hiçbir şey yapma.
Ya, çevirme çevirme çevirme. Şimdi çevir. Düz tut arkadaş.
Gördün mü abi bütün şeyi çevirdi.
Araya sok elini. Araya, araya elini sok. Heh. Çevir çevir çevir. Okşa. Yatay okşa. Yatay okşa. Heh. Hafif okşa. Çok güzel.
Ama bu büyüyor tabii. Küçük olacak.
Tabii. Şeker dökeceğiz arkadaş. Şekerimiz nerede bizim? Şu. Şeker dök. Acele öbür eline şeker dök. Öbür eline hayır. Yapan döksün.
Kim? Ha.
Şeker dök. Yüzde doksan da olur. Yüzde doksan.
Şöyle bakınca bile bir şey anlamıyorum.
Dök dök, korkma, dök. Dök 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 dök. Dök arkadaş. Ağzımı şey e, keselim biz onun ağzını kesmemiş demek.
Ağzı takılmış.
Dur tamam. Çek arkadaş, şekeri bırak artık. Bırak dökmeyi. Hah, çubuğu, çubuk nerede? Dur. Dur abi. Abi şu çubuğu bir al, şekeri bırak arkadaş. Beni dinle inşallah.
Aha. Bu yemezmiş ha.
Boş ver. Şunu bir sıyır.
Bu gördün mü yemezler.
Üstüne düz yat. Yer kalmadı. Arkadaş düz yat. Yat yat. Düz yat arkadaş.
Düz.
Düz yat. Elini yakmaz, merak etme. Kaldır. Çevir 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 arkadaş. Çevir arkadaş. Heh.
Yeme ha. Niye?
Dur. Devam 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 devam. O, çevirmek yok. İki defa çeviriyoruz o kadar. Arkadaş söz dinle. Düz tut. Ha. Okşa en son yatay okşa.
Vallahi ben bunu çözdüm.
Şöyle değil. Yatay okşa.
Yeter. Bak ver abi bak.
Ha.
Abi hiç sen karışma, beni izle.
Tamam. İki defa çevir sadece. Bir, iki. Fazla kaldırıyorsun. Düz tut. Elini sok arkadaş buraya. Elini ortaya sok. Buraya diyorum.
Sok ya ortasını da iki tarafa da git.
Oraya değil. Ha, devam devam devam. Okşa. En son sadece az bir şey okşa. Tamam devam. Bekle. Fazla sert girme. Her tarafını öpüştür.
Bir, iki.
ellisini değil. Hepsini öpüştür. Bir, iki oldu. Düz tut.
Eline koy ki iki tarafa da gitsin.
Elini sok arkadaş.
Hı. Gördün mü? Hı. Şimdi sev.
Evet.
Bu kadar.
Sadece ara verelim. Isıtıcı kapat. Arkadaş söz dinle. Isıtıcı kapat. Ha. Şimdi ısıtıcı kapattın. Bak ısıtıcı önemli.
on dakika.